Merhaba gençler, yine türevin geometrik yorumuyla ilgili tam sınava uygun bir soruyu beraberce çözelim. Elimizde yine fx eşittir 4 kök x eğrisi var. Buna A noktasından bir teğet çizilmiş. A noktasının koordinatları soruluyor. O yüzden hemen A noktasını şöyle gösterelim. Apsisine A diyelim. Bu durumda ordinatı da 4 kök A olacaktır. Şimdi teğet olduğuna göre türev almamız uygun olacak. Bunun türevini alırsak 4 çarpı içinin türevi 1 bölü 2 kök x biçiminde türevini alabiliriz. Burada da x yerine a yazarsam 2 ile de 4'ü sadeleştirdiğimizde 2 bölü kök a bize teğetin eğimini verecek. Peki bu teğetin, yani şu mavi doğrunun eğimini şuradan bulabilir miyiz acaba? Buradan bakarsanız bu alfanın tanjantı karşı bölü komşu olarak düşünülebilir. Karşısı 4 kök a, fakat komşu uzunluğunu burada göremiyoruz. Onun için şöyle bir şey yapalım. Buradaki alfa açısını şuraya iç ters açı olarak buraya taşıyalım ve şu üçgenden tanjant yazalım. O zaman karşı dediğimiz yer, bakın şöyle karalayalım. Ne oluyor? 4 kök a eksi 2 oluyor. Komşusu ise tabii ki şurası, yani a. Buradan gördüğünüz gibi buraya da a yazabiliriz. Şimdi buradan işlemlerimizi yapalım. Tabii eğer şurada kök a ile bu a'nın sadeleşip şuraya kök a yazıldığını görürsek işimiz kolaylaşır. Bu durumda içler dışlar yapınca 4 kök a eksi 2 eşittir 2 kök a olur. Buradan sol tarafa attığımızda 2 kök a1, yani a'nın 1 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten a1 ise burada da a yerine 1 yazdığımızda a noktasının, büyük A noktasının apsisi 1, ordinatının da 4 olduğunu hemen görüyoruz. O halde 1 artı 4 cevabımız A seçeneği 5 olur. Tekrar görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.